Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Atilla Bey'in yanına geldik. Burası arkadaşlar Şile Özel Devlet Avlağı Hunters Club.
Evet, Hunters Club Şile.
Hunters Club Şile. Bugün sizler için böyle bir avlakta avlanmak istedim. Aynı zamanda da sülün avının nasıl yapıldığını, sülünün nasıl bir kuş olduğunu bilmeyenler vardır mutlaka aranızda. Ben de çünkü ilk defa bugün sülün avıyla karşılaşacağım. Bakalım, merak ediyorum ben de sizler kadar, sülün avını bilmeyen arkadaşlar kadar. Görelim sülün avı nasıl oluyor. Köpeğim Leo da hiç sülün görmedi daha. 1,5 yaşında. Bakın oralarda kokularını aldı herhalde. Bize rast gelsin diyelim arkadaşlar. Size de iyi seyirler diliyoruz. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olduğunuz takdirde bizlere de destek vermiş oluyorsunuz. Evet Atilla Bey. Ne tarafa doğru bakacağız?
Şöyle gezelim.
Böyle gezelim. Evet. Hadi bakalım. Çok güzel. Bıldırcın avlağı gibi avlak.
Aynen.
Hadi oğlum.
Sadece biraz büyük gelecek ona kuş.
Değil mi? Bize de büyük gelecek.
Tabii tabii. O şimdi bir yerinde durma ya.
Hadi.
Bayağı bakıyor.
Gel. Gel. Bak böyle. Bak böyle. Aferin oğlum. Hadi babam. Köpek anlayamadı ne oldu.
Ferman verdi ya.
Yok, ferma vermedi. Aramıyor. Ne aradığını bilmiyor o yüzden. Bir tane bir aldırsa fermada. Haydi babam. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi. Köpeksiz kalkmaz değil mi sülün?
Yok. Köpekli bile kalkmıyor bazen.
Güzel köpek. Hayır değil mi? Değil.
Ya siniyor bunlar şimdi.
<laughs> Arkadaşlar köpeksiz kaldırmak imkansız.
Bu şimdi bunun kokusu değil mi?
Önümüzden kalkması gibi bir durum yokmuş.
Evet.
Evet. Köpeğin fermasını bekliyoruz. Mecbur bugün Leo'ya kaldık dedim ya. Gerçekten Leo'ya kaldık. Hadi oğlum. Bu eğreltilikleri çok seviyormuş arkadaşlar sülünler. Eğreltilikleri arattırıyorum başta. Zaten etraf genelde eğreltilik ve sürenlik. Bakacağız.
Yani öyle görmüş olduğunuz gibi ava başladık. Hemen kaldırdık, patır kütür vurduk. Olayı yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Köpeğiniz acemi ise, sülün avı yapmadıysa özellikle kaldırmak zor oluyor. Hadi oğlum. Haydi oğlum, bak burada. Gel. Hadi oğlum. Hadi. Kaldır, bul bir tane hadi. Şimdi sülünler salındıktan sonra siz bile yerini bilmezsiniz daha ondan sonra.
Ya nokta olarak biliyorum tabii. Tabii.
Sülünler arkadaşlar salındıktan sonra ya da doğada olan sülünler mevcut bölgesinde yer değiştirme yapıyorlar. Yani yerleri tespit edilemiyor. O yüzden arıyoruz. Yani yerini biz de bilmiyoruz arkadaşlar sülünlerin. Bu açıdan köpeğe iş düşüyor.
Galiba ferma.
Kuyruk sallıyor ama
Ferma. O ferma.
hiç görmediği bir hayvan olduğu için arkadaşlar kuyruk sallaması gayet normal. Bu ne diyor şimdi? Ne olduğunu kendi de bilmiyor. Bakalım. Önüne geçelim. Şöyle havaya düşürsün. Hadi. Hadi oğlum. Kap. Arkadaşlar birini buldu herhalde. Saldıramıyor ama.
Kalkacak. Bravo.
Evet arkadaşlar, ilk sülünümüzü aldık. İnşallah köpeğim de düştüğü yeri şimdi göz hizasıyla tespit ettim. Bulur getirir. Kokusunu da almış olur böylelikle. Bundan sonraki sülünleri daha rahat bulacağız inşallah. Hadi al da getir. Ben de merak ediyorum. İlkleri yaşıyorum arkadaşlar sizinle birlikte.
Getir. Yok, bulamadı. Ağzında tüy yok çünkü ama hırslandı.
Yerini bakalım oraya.
Hırslandı. Böyle olmasına imkan yok. İyi vurdum.
Tüfek atılıp tekrar canlananı gördüm ben video çekerken.
Evet.
Bu yara taşır, bu hayvan sonra yürüyerek uzaklaşır.
Şu an
Köpek olmasa bırakın canlısını, ölüsünü bile bulamazsınız. Çok iyi noktalamak lazım nereye düştüğünü.
öyle mi?
Tabii.
Ha.
Bakın bu yara alıp da kaçabilir, öyle de olabiliyor.
Oradan attık, buraya düştü ya.
Ben de yani paket düştüğünü gördüm ama ben çok böyle açık yeşilliğe bariz. Mesela atıyorum yeminin oraya.
Düşmedikten sonra
İki avcı bir ben. Paket düştüğünü gördüm. Sülün yok.
yok.
Bir ara tamamen yere düştü. Telefonu kapamamıştım. Video çekiyordum. Tekrar uçtu.
Fazla da gidemez herhalde.
Yine attılar, yine vuramadılar. Gülmekten yerlere yattık. Çok neler başıma geldi o mesele. Ben sizi anlatsam var ya. Ya suyunu vuruyor, sülün böyle dikine çıkıyor F-16 gibi.
Hadi bakalım.
Böyle şeyler de yaşadık. Adam buradan şu çamlık kadar yerden vurdu.
Kafadan yemiş o zaman.
Sinan Orhan vardı, avcılık atıcılık as başkanı.
Evet.
Duymuşsunuzdur onu.
Kafadan yedi o zaman o. Kafadan yerse dikilir.
Kafadan yiyince öyle oluyor yani.
Keklik de öyle. Kafadan yerse dikilir. Evet arkadaşlar, sülünümüzü bulduk. Bakın Leo Zafer sarhoşu edasıyla yerde yatıyor şu anda. Dinleniyor. Sülün ayağımızın dibindeymiş arkadaşlar. Ayağımızın dibindeki sülünü görmüyoruz. Ya buraya düştü diyoruz. Yani hizaladık, kertenez aldık attığımız yere. Buna rağmen sülünü bulmamız imkansız. Burada konuşurken bakın kamerada görebilecek misiniz arkadaşlar? Yere bir bakın kameradan beri. Sülünün nerede olduğunu görebiliyor musunuz? Yani biz burada oturup orada mıydı burada mıydı derken Leo ayağımızın dibinde sülünü koklamaya başladı. Tabii biz ayağımızın dibinde olduğu için alıp getirmedi bize. Evet arkadaşlar, gerçekten baba bir sülün. Yani baba bir sülün derken sülün böyle oluyor zaten de. Biz sülün avlamadığımız için daha önce, yani normal bir tavuk kadar, bazı tavuklardan da büyük, ferikten büyük arkadaşlar. Çok güzel bir hayvan gerçekten. Yaban hayvanı olduğu desenlerinden belli. Eğreltiye niye saklandığını desenlerinden anlayabiliyorsunuz. 6 numara 34 gram fiyoki attım arkadaşlar. Keklikten kalan fişeklerimi aynı şekilde sülün avında da kullanıyorum. Bakın kuyruğu vesairesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi biraz kokusunu verip bunu diğer sülünleri aramaya geçeceğiz. Gel. Gel. Al. Hop. Hadi. Aport. Aport. Getir. Aferin. Getir oğlum. Getir. Aferin. Aferin oğluma benim. Getir. Getir. Aferin oğluma benim. Aferin. Aldı kokusunu. Tamam.
Temiz düşmüş arkadaşlar. Zaten büyük hayvan. Hani şey olmuyor, parçalanmıyor atışta şeyde vesairede. Kafadan mı ayaktan mı?
Kafadan. Yani olduğu için sıkıntı yok.
Evet. Dedim ya, temiz attık yani, şey yaptık.
Evet, tertemiz.
Evet.
Trofe bile yapılabilir, doğrulabilir.
Evet, sülünü gördünüz. Büyük bir hayvan. Güzel bir kalkış yaptı arkadaşlar. Gerçekten öyle hani köpekler yakalıyor, canlı yakalıyor vesaire olayı kesinlikle yok. Hatta biraz daha gecikseydim belki gidecekti.
Evet.
Yani tam menzilinde attım. Biraz daha gitmesine izin versem belki yaralanacak, kaçacak bir şey olacak. Evet, inşallah bakalım bize rast gelsin. Size de iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. İnşallah ikinci sülünümüzün peşine gidiyoruz. Evet. Taşıyayım.
Yok. Taşırma abi. Şeyimizi, görevimizi yapalım. Avcıya ağırlık verme. Biz niye rehber veriyoruz? <laughs> Rehber kuşları salıyor. Bu hizmettir. Hele kuşlar volyerde azaldığı zaman gidip geceye kalıyoruz. Balık kepçeleri var ya. Hep köşede sadece. Her hamlede bir kuş yakalıyorsun. 10 kuş olsa 5 dakikadan 50 dakikanı alıyor.
Değil mi?
Sonra ertesi günü tekrar küçük bölümler var, oraya koyuyoruz. Sonra bir daha yakalayıp kasaya koyuyoruz. Araziye salıyoruz falan. Çok zahmetli iş.
Zor oluyor. Evet, ne tarafa doğru şimdi hareket edelim?
Basit gözüküyor ama. Şuradan yukarı doğru çıkalım.
Yukarı doğru çıkalım. Gel. Hadi Leo. Artık kaldırırsın, gel. Acaba o kokusundan mı ferma verdi sülüne yoksa kıpırdadı diye mi?
Oradaki mi?
Ha.
O görür görmez fermayı çaktı.
Çaktı değil mi? Bu kuyruğu niye salladı?
O şimdi benim saldığım noktadan 10 metre aşağı inmiş.
Tanımadığı için salladı değil mi? Sülünü. Bu ne dedi?
Normalde bilmiyorum psikolojisi nasıl. Bazı köpek kuyruk sallayabilir.
Salla yok, benimki kuş gitmiyorsa, yürümüyorsa kuyruk sallamaz. Yürüyorsa.
Şey mesela benim pointer titrerdi böyle.
Kuşa bu da titrer. Ağzından şey gelir, kuş yürürse başlar. Kuşu görüyor böyle sallama. Kuş sustuysa
Ama bu şimdi ilk defa görmüş, hareketleri farklı olabilir.
hadi babam bak bakayım gel. Hadi bulalım onu, gel.
Haydi. Gel. Yani çok burası rahat.
Arkadaşlar demin bir tane saldırdık, attık ama ya vuramadık ya da yaralı düşmüş olabilir. Bakacağız şimdi. Oturup dinlenirken Leo ferma verdi. Beklemedi ama.
Bakayım şöyle. Dikenliklere inmiş olabilir.
Bu da
Ya bunun içinde ya bunun içinde. Bak orada, tamam.
tamam.
Buldu.
Aferin. Aferin.
Kap. Atamadım köpekle.
Koşarak kaçacak o. Bir hizada gittiği için iyi yaptınız, atmadınız. Bıldırcın avı gibi oldu.
Evet arkadaşlar, köpekle bir hizada gittiği için saçma almış çünkü.
Evet.
Kalkamadı fazla. Demin dinlenirken köpek kaldırdı. Attım uzak mesafeden. Bayağı da dikilmişti. Ağaçların üzerinden beri geldi. Buraya atmış kendini ama şimdi yakalayabilir onu. Orada. Saçma almış yani hayvan. Orada kokusunu alması lazım onu.
Ben o sülün nereye gittiğini gördüm. Şöyle yukarı çıktı, sola döndü. Bu eğer buranın içinde çok güzel. Ben şurada gördüm yani. Konuş noktası burası. Bunlar da dikenli, dört tane, burası. Kesinlikle açık. Buralara girmiş olabilir.
Hop.
Tamam, deminki kuşu.
Evet arkadaşlar. Aferin, getir. Getir. Al da getir. Al da getir, aferin. Yakaladın mı? Yakaladın mı? Babacığım yakaladın mı?
Yaralı olan sülün deminki o.
Aferin sana oğlum. Aferin sana. Arkadaşlar yaralı sülünü yakalamış. Getir. Aport. Aferin. Al da getir. Getir. Aferin.
Nerede yakaladın oğlum? Aferin, gel. Deminki bahsetmiş olduğum arkadaşlar yaralı giden sülünümüzü Leo kaybetmemize izin vermedi. Sülünü yakaladı. Evet. Leo teşekkür ediyorum. Aferin sana oğlum. Yakaladın mı? Ha? Yakaladın mı babacığım? Çok güzel arkadaşlar. Erkeğini görüyor musunuz? Şöyle. Renklere bakın arkadaşlar. Evet Atilla Bey.
Tebrik ediyorum Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Leo sayesinde
Evet, biz kesinlikle bulamazdık yani. Bu iş köpek olmadan olmuyor.
ikinciyi, evet. Çünkü biz yanlış yeri tahmin ettik değil mi?
Evet, yukarı sola dönmüştü. Demek ki sağa dönmüş.
Ben şu ağacın dibine doğru geldiğini fark ettim ama sola döndüğünü göremedim. Yukarı giderken köpek fermada sülünü yakalamış arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar anlatayım. Orada mola vermiştik. Hava sıcak bugün. Kameramız kapalıydı molada. Köpek fermaya durdu. Yetişelim kamerayı açalım derken kuş beklemedi. Kalktı. Kalkınca ağaçların üzerinden beri geldi. Uzak mesafeydi. Attım çayıra düşsün diye. Çayıra düşmüş, yara almış arkadaşlar. Buradan da kalktı. Saçma aldığı için fazla kalkamadı. Köpekle arasında bir karış mesafe gözden kayboldu. Atmadım o yüzden. Köpek yakaladı arkadaşlar. Biz başka yerde ararken. Evet. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler diliyoruz tekrardan. Evet, ava devam ediyoruz arkadaşlar.
Olabilir. Olabilir.
Hadi oğlum bul bakayım onu.
Biz bir ara sarsılmazken Fransa'dan getirmiştik sülün.
Öyle mi?
Şimdi bu horozun gövde renkleri gördüm. Bizimkilerde biraz böyle bulut mavili gibi renk de vardı. Şurası halkalıydı.
He.
Bunlar Kafkas sülünü. Bizim kendi ırkımız yani Kafkas.
Kendi ırkımız. Evet, halkalılar var, evet.
Bir de halkalılar var. Bunlar Macar sülünü diyorlar.
He.
Fransa'dan gelenler de öyleydi.
Macar sülünü.
Yumurta olarak geldi. Biz çıkardık. Daha önce üretim de yapıyorduk biz.
Üretim daha iyi aslında değil mi? Bir senede oluyor mu?
Bir sene sürmüyor bile. 9 aylıkken falan oluyor.
Sürmüyor ha.
Ama bunlar bir yaşından fazla.
Fazla.
Geçen seneden kalma.
Geçen sene pandemiden dolayı fazla geliş gidiş olmadı, doğru.
Hemen hesaplayalım. 4. ayda çıksa bu. Ben Ekim ayında hava açıyordum. Ekim'in son haftası.
Kimin?
Yani 7-8 ayda olgunluğa ulaşıyor.
Bu ava açış kapanış tarihleri size mi kalıyor?
Bizim şu anda tabii açılış Eylül.
İşletmeciye mi kalıyor? Yani siz
Bizim mak kurallarına tabi değiliz.
değilsiniz ha.
Değiliz. Mak kuralları Şubat'la Ağustos arası.
Siz kendiniz belirliyorsunuz. Neye göre kıstas alıyorsunuz?
Biz Eylül ayında açıyoruz. Kıstasımız da kuşlar anca o zaman yetişiyor. Eylül'ün sonuna doğru.
Yani yeni sezon kuşları.
Yeni sezon kuşları.
Yeni sezon kuşlarını yetiştirmek için.
Mayıs'ta da kapatıyoruz. Niye artık Nisan ayında kuşların çiftleşme zamanı başlıyor ya.
Evet.
O yüzden biz de pek av yaptırmıyoruz.
Yaptırmıyorsunuz. Yani sezon kapansa bile avlanmak isteyenler
Bir de hava sıcak oluyor. Çok sıcak. Burayı yazın düşünseniz burada av yapılır mı?
doğru, doğru.
15 dakikada köpek dil bir karış içeride olur.
Gidiyor, doğru, doğru.
Biz bir de denedik biliyor musunuz? Bu dişi hayvanlar hiç koku vermediler.
Öyle mi?
Tam yumurtlama zamanı.
He.
Öyle bir şey de var.
O da var.
Sarsılmaz onu tecrübe ettik.
Evet, Atilla Bey buranın sorumlusuydu arkadaşlar. Zaten bahsetmiştim avda da. Şimdi kendisinden çok kısa hemen bir bilgi alalım. Hem fiyatlar hakkında hem sistem hakkında. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Bana soracağınız soruları ben de kendisine şimdiden sordum. Evet Atilla Bey, kısaca bahsederseniz bu tel örgünün boyu nedir? Avlanmak isteyen arkadaşlar burada nasıl irtibata geçecekler? Bununla ilgili kameraya.
Evet. Şimdi volyerimiz 20 metreye 60 metre, yani 1200 metrekare. Yükseklik yaklaşık 5 metre. Zaten izliyorsunuz. İçeride doğal bir ortam var. Kuşların yetiştiği ortam ile salındığı ortam birbirine çok benzediği için araziye saldığımız zaman rahat adapte olabiliyorlar. Fiyatlarımıza gelince fiyatlarımız sülün başı 125 TL. 2 avcıya bir rehber veriyoruz. Onun fiyatı da rehberin 125 TL. Eğer gelecek avcının köpeği yok ise köpeğli rehberlik ücreti 200 TL'dir. Yine o da 2 avcıya kadar. 4 avcı olursa 2 rehber oluyor. Tek avcı için de tek rehber, 2 avcı için de tek rehber. Yani siz değerli avcıları avlağımıza bekliyoruz.
Evet, ben de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördünüz zaten. Çok basit değil. Doğada av yapıyormuşçasına avlanabiliyorsunuz. Sülün avına hiç gelmemiş arkadaşlar olabilir. En azından bir seferlik de olsa denemenizde fayda var.
Şu anda bakın makine ses veriyor, otomatik yemleme yapıyor.
Evet, oraya toplandılar.
Bakın.
Amerika'dan geldim. Türkiye'de böyle bir makinemiz yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü av günümüzün de sonuna geldik. Bugün Şile Hunters Club özel devlet avlandaydık. Atilla Bey bizleri misafir etti sağ olsun. Sizlere de arkadaşlar sülün avı gösterebilmek için bugün böyle bir program yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten beğendim arkadaşlar sülün avını. Çulluk avından bir farkı yok. Gerçekten 3 saatte arkadaşlar gezdik, dolaştık. 2 tane bir dişi bir erkek sülün alabildik. Bir tane kaçtı zaten, atamadık. Onun dışında diğer sülünleri de bulamadık arkadaşlar. Köpeğim Leo ilk defa sülüne geldi benimle birlikte. 1,5 yaşında. Gerçekten usta köpekler lazım bu sülünleri buralardan çıkarabilmek için. Çok pusuyor. Ayakla, tekmeyle, sesle, gürültüyle kesinlikle kalkacak bir hayvan değil. Yürüyor, yer değiştiriyor sürekli. Usta köpeklerle gelirseniz çok daha güzel avlar yapabilirsiniz. Köpeğiniz yoksa da avlakta size köpek temin ediyorlar zaten. Ben tabii ki amaç burada köpeğim Leo'ya sülün göstermek, kendisini yetiştirebilmek her türlü kuş avında olsun. O yüzden hani burada vurmak önemli değil arkadaşlar. Atmosferi solumak, avlağı görmek, bu güzellikleri burada yaşamak önemli olan, sizlerle de paylaşmak benim için önemli olan buydu zaten. Bunu da bugün gerçekleştirmiş olduğumuzu umut ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir.